Eyüp Sultan Çarşısı arkadaşlar burası. Cami arkada kaldı.
Göstereceğim.
Ne göstereceğim? Elleme ama abiler kızmasın. Yavaş. Sadece uzaktan bak, olur mu? Evet gördüm. Tavşanlar. Hadi gel. Gel. Anneannenin yanına geçelim gel. Nerede ki anneanne? Gül suyu.
Ben gel bir şey göstereceğim.
yirmi beş lira.
Nerede?
Gel yanıma gel.
Gel buraya gel.
Tam almayacağız ama sadece bakıyoruz.
Bak burada olan.
Ha evet anneciğim bak fiyatı da hmm, aynıymış gel. Anne ya.
Anne arkadaşları da göstereyim.
Tamam gel.
Bir arkadaşları da göstereceğim.
Ben gördüm baktım. İstanbul hatırası alayım mı sana Kıvanç? <laughs> Hadi gel. Nerede yaşıyorsun sen? İstanbul. İstanbul hatırası alınır mı o yüzden?
Evet.
Alınmaz ya. Biz zaten burada yaşıyoruz ya.
Biz burada değil. Burada yaşamıyoruz.
Eyüp Sultan.
Evet, Sultan değil, Sultan değil.
Yavaş. Cami Kebir Sokağı. Oynamadan buradan dua ederek geçiyoruz. Bak kediler yatıyor. Gel. Burada burada gel bak.
Sultan.
Arkada. Bak gel bak. Gördün mü?
Hayır.
Hadi gel.
Ben kedileri kovalayacağım.
Hayır kovalamak yok. Yemek yiyorlar gel. Burası da diğer bir köşesi. Kitapçılar, hediyelik eşyalar. Kıvanç nerede? Tehlikeli şey var. Bak kediler. Sakın kovalama bak. Çok günah sakın. Ya sanki ben ona demiyorum ya. Bak matruşkalar ne kadarmış, dur bakalım. Dur oğlum. altmış beş liraymış. Teyze de var. Kıvanç her gittiğinde oynuyor onlarla gel.
Çevirelim.
Var bizde topaç gel. Elleme abi kızar gel. Yavaş.
Ne yapıyor?
Abi yok ama içeriden izliyor abi. Sen biraz yaramaz mısın?
Bak çocuklar da ay kedinin suyunu aldı. Döktü, senin gibi yaramazlık yaptı. Bir kere onu Kıvanç da yapmıştı. Bak yine kovalama hayvanları, yemek yiyorlar, bırak. Kıvanç şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Vapura mı bineceğiz? Geç şuradan anneannenin yanından gel. Tamam geç oradan geç.
Anne ben
Göremiyor. Tamam yürüsün kendi hadi.
Hayır.
Tramvaya bakın, tramvay geliyor mu? Burası tramvay yolu. Burası da böyle. Baksana ne kadar kalabalık, vapur daha gelmemiş. Hadi gelin. Yavaş önüne bak Kıvanç. Eyüp Sultan İskelesi'ne geldik. Şimdi bekleyelim bakalım.
Efendim.
Şimdi de Üsküdar. Taş mı topladın Kıvanç? Şu kuleyi de gösterelim arkadaşlarına ya. Kız Kulesi değil oğlum. Kız Kulesi tadilatta. Bunu her geldiğimde söylüyorum. Git al taş alacaksın hadi. Sonra gideceğiz.
Ana Galata Kulesi mi?
Yok aşkım hadi.
Ne kulesi?
Oğluma gül aldım. He hadi. Gez kokla bakalım çiçeğini. Beğendin mi çiçeğini? Sevgililer günün kutlu olsun anneciğim. <laughs> Sevgilim benim. Oğul günün kutlu olsun. Şey evlat günün. Tam oralarını öpme. Sadece çiçeği dedim sana. Üsküdar sahil balıkçılar. Kıvanç'a böyle bir şey aldık Üsküdar'dan. Yap anneciğim, bu tarafta yap ki gözüksün. Ha o tarafa yap. Bak balon makinesi. Anneciğim öyle olmaz ama. Bu tarafta yap. Dışarıda yap. İnsanlara geliyor, kızarlar. <laughs>
Anne, anne oraya yapıyorum, buraya geliyor.
Evet. Gemide yaparız o zaman, tamam mı?
Tamam.
Gemide yapalım. Bak gördük zaten oyuncağı. Yap bir daha. Hop baloncuklar. Bakın arkadaşlar böyle köpük tabancası aldık Üsküdar'dan Kıvanç'a. Hadi yap anneciğim. Çok güzel. Daha, daha hızlı üfle. Burada da gemiler. Vapur bekliyoruz. Hadi yap. Oo çok güzel ya.
Anne, sen yapsana bir de.
Ver bir tane ben yapayım.
Ama önce kurula.